Herkese selam arkadaşlar. Bugünkü videomuz da bunları ezmek olsun. Bu geçenki videoda göstermiştik zaten. Bunları toplamıştık. Döktüm buraya. Bunları ezelim şimdi. Haydi başlayalım. Biraz bu tarafa git. Arkadaşlar işte bir de öyle ezecek bunları tek tek. Kaç tane vardır lan burada sence? He?
Toplam mı?
He.
300 değil de 100, 150 200 vardır.
Neyse toplarsa sayarız. Ben de 200 150
Ben 310 diyorum. 310.
310. Ben de 150-200 arası. Bakalım. Bir poşet ver.
Poşet.
Tamam.
Bir yudum çayımızı içelim. Şu güzel bakırlar. Şu bakırların güzelliğine bak. Gördün mü? Bak. Bunlar güzel. Şey.
Kafam her yerim toprak oldu. Lan kaç tane Red Bull var?
Çok, çok ya.
Red Bull kanatlandı. Aha iki tane üst üste gitti. Bunlar var.
Bir tane taş sağlam. Üstüne çıktı. Şurada bakır.
Ya bu ne oldu? Bakın şunu. Nasıl oldu ya? Ey, hepsi demirmiş lan. Sen bir parça alüminyum çıkmaz mı? Neyse.
Hangisi?
Başka poşet yok.
Başka poşet. Bu kırmıyor zaten.
Şöyle. Ha, gördün. Çok güzel.
En temizi.
Hı.
Hiç ezilmemiş.
Acaba bunları göndersek olur mu lan? Bunların kapaklarını, şekerlerini.
Ne yazıyor?
Ne bileyim.
Bak şunun kapağını alam hele.
Ne yapacağım ya?
Bak şifresine bakacağız ya.
Tamam da onun kapağı değil.
Coca-Cola Pepsi'nin.
O bu kapaklar değil ki.
Bu kapak.
Yok. Ne o 2,5 litrelerde iki.
La vallahi yok. Bekle ben sana göstereceğim.
Devam edelim. Bu şu şimdi. Bence ara ara çeksen daha iyi olur. Bakın. Eymen'im ne gelsin? He? Eymen abi. Ne içiyorsun? Çay mı içiyorsun?
Çekiyorum.
Ha aslında taşı böyle vururken kameraya aslında o kadar fazla yaklaşmıyorsun ama kamerada değiyormuş gibi görünüyor.
Ha? Ne tabi. Neymiş lan? Bu da Red Bull.
O Red Bull kırmızı. Pembe de var ya. Yeşil her renk var. Her renk değil mi?
Sen oturdun değil mi? Nedir o? He? Nereye? Ne uçtu lan? Yanoş nereye? Nereye gidiyorsun? Ne kadar kalmış? Az kalmış. Evet toplayalım ne olacak? He?
Belki internet.
Paralı mı? Paralı mı acaba?
Ha yok, ne app yazıyorsun belki PlayStation çıkar. Hem de 75 tane.
Çıkmaz.
Ama bence vermezler.
Niye ki?
Ne bileyim.
5-10 tane göndererek bakalım hadi.
Belki internet de çıkar.
Öyle çıksa da olur. Sıkıntı yok. Hele bakalım kaç tane çıkacak. Kimin dediği çıkacak. He? Efe.
310 çıkacak.
Bekle.
270 de olabilir. 270 desen olur mu?
Hadi 270 ile 310 arası diye. Tamam.
Tamam. Tamam.
O Liptonlardaki ne lan? Burada da bir şeyler yazıyor baksana.
Bu da kazandırıyor.
Neye kazandırıyor?
Bunda da şunu sökeceğiz.
Evet tabi. Kampanya detayları, katılım koşulları için kazandırıyor uygulamasını ziyaret edin.
Hiçbirinde boş yokmuş. Bunlardan. Oh, büyük Red Bull.
Oo, kazandırıyor.
Bunda bir şey var mı?
Yok, onlar da yok. Liptonları ayrı indir bakalım.
Bence de.
Lipton'a kazandırıyor. Uygulaması varmış. Ama tarih geçmiş mi?
Tarih hep o çoktandır var, o kazandırıyor.
Hadi Allah.
Ha, bir 5 sene falan olmuştur.
Yok lan. 5 senelik mal mı? Öyle taze olur mu?
Ya hayır, kazandırıyor uygulaması.
Yani geçerliliği var mı?
Tabi.
Hemen çıkarma oğlum. Biz zorla içine koyuyor, bu yere çıkartıyor. Bunda yok.
Ha, bu da şey baba. Hemen bunu da sök.
Bak, bak o değil.
Bu ne? Kafe işte.
Tamam Nescafe de kampanyalı ürün değil.
Nasıl?
Bak. Üstünde şey var.
Ha.
Araba var ya, araba.
O baba, bekle buna bakalım. Bu da değil. Ah, oldu. Sizce şurada kaç tane var? 100'ün üstü mü? Altı mı? Bence üstü.
200 de oğlum.
Bence de 200'ün üstü de olabilir. Ama 150-160 gibi görünüyor.
Oo.
Altlarda da bayağı var yani. Ve gittikçe çoğalıyor zaten. Bence 300'ü bulur.
Göreceğiz.
300'ü bulursak 150 lira mı yapıyor?
Yok ya.
Keşke özelliği yapsa.
Kaç yapıyor?
Bizim burada ucuz değil mi? Kilosu 45 lira. Bir de tartalım bunları biliyor musun? Hele tartıp bunlar çıkacak. Tamam.
He. Tartınca bence diğeriyle mi?
Bunlar yok, bu ayrı.
Bu 4700 diyorum ben.
Ne? Kilo olarak mı?
He.
Yok.
Kaç?
Çıkmaz.
2, 2,5.
3,5 falan. Herhalde bilmiyorum. Yani orada tahmin ya.
Ben diyorum ki 350. Kararımı değiştirmeyeceğim.
Bak gördün mü? Şöyle araba şeyi var ya.
Onda var mı?
Şunu da alalım.
Bir de Mini Cooper çıkıyormuş.
Of yavrum be. <laughs>
İki arabamız da vardı.
Hemen eskisini hurdaya. <laughs>
<laughs> Mini Cooper, bir arabayı süreceğiz getireceğiz ki diğerini de burada yatacağız. Geri dönüşte yürüyek mi?
Evet tabii onda
İnşallah araba çıkar.
ezme işi de bayağı uğraştırıyor insanı ya. Sabırlı olman lazım.
Neredeyse bitti zaten.
Evet.
Nasıl kaldı? Bir sürü çıkmış ama. Bu bitti. İki tane kaldı. Bunda da iki tane var.
Evet arkadaşlar, şimdi sayıma başlayacağız. Bakalım böyle. Hepsini ezdik. Gördüğünüz gibi bir şey kalmadı. Şimdi sayıma başlıyoruz.
Keşke böyle yapsaydık ama. Böyle ikiye katlayınca daha iyi olurdu. Bir iki üç tanesini yapalım.
Babacığım öyle yapmana gerek yok. Hadi.
Bir.
Hı.
Sen say.
2, 3, 4, 5,
Biraz yaklaşalım hele şuraya.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 8, 9, 20, 21, 22, 23, 24, 5, 26, 27, 28, 9, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, devam edelim. 38, 40.
39.
İki tane koydun.
Tam 37, 38, 30.
Oyo, ben bir tane saydım. 40. Devam et.
41,
43, 44,
5, 46,
40, 46, 48, 50, 50, 52, şöyle 54, 56, 58,
2, 54, 56, 60, 64,
62, 64, 66, 68, 70, 70.
66, 68, 80, 80 dedim diye.
Tamam, 70, 72, 74, 76, 78, şöyle 80,
82, 83, 85,
85, 87,
88,
evet,
90. Bu Red Bull mu? Mavi Red Bull.
91, 92, 92, 93, 95, 97, 89, 100.
94, 96, 98, 100,
Bir dur, duralım bir dakika. Devam.
101,
101, 103, 106, 106.
108.
3 de bende 111.
112. 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 190, 191, 192.
3. Sen
Ay! 192 diyorum ya.
132.
Heh.
132. 133.
Heh.
Ay.
Sen say.
Tamam 133.
Göstereyim.
135.
137.
137. Sen sayma. 139. 141. 42. 44. 46. 48. 50. Oo, 52. 55. Kaç tane atıyorum ben görmüyorum ha.
2 yaptım.
56. Kafada atıyorsun.
57.
58. 58. 60. Bir dakika. Şu, tamam. 60, 62. Yani 162, 164. 166. 168. 170. 172. 174. 176. 176, 178. 180. 182. 184. 186. 188. Dur, şu torbayı bir kaldır. Heh. 186 mı?
188.
Abi ikisinden 190 olsun.
192.
94. 196. 198. 200. 202. Videoyu bir durduramam.
54, 55.
Tamam. 255. 257. 59. 61. 63. 65. 67. 69. 71. 73. 60, 75, 77, 79, 80, 83,
81.
82, 83.
83 ben dedim, 2 tane attın 85. Tamam.
83 mü?
85. Devam et. Al 86.
87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 300, 302, 304, 306, 308, 310, 312, 314, 316.
90. 96. Bunlar ballı adamsın ya. 317.
Lan çok yaklaşmışım da 310 dedim ya.
Vay. İyi tutturdun ama. <coughs> Dur dur.
Tamam.
Ne yapıyorsun? Saçmalama Engin, bir dakika. <coughs> Evet arkadaşlar, bir tartalım hele ne çıktı.
317 taneydi.
8 tane.
4 235.
4 kilo 235 gram. İyi.
3 kilo mu arkadaydı?
Evet. Arkada 3 kilo vardı. İşte 8 kilo falan ha. 3 küsürdü biliyor musun?
Abi sende kalmış.
Tamam, onu da at içine baba. Evet arkadaşlar. Poşetleri kaldırdık, buraya koyduk. Poşet de altta var. İnşallah hafta sonu götürüp satacağız. Burada yeri yok, bırak konteyner. Birkaç tane tencere var şöyle gördüm. Onları da götüreceğim. Videomuz buraya kadar olsun arkadaşlar. Bizi izlediğiniz sağ olun. Allah'a emanet olun.